Şekildeki özdeş ve iletken KLM kürelerinden K yüksüz, L ve M yüklüdür. Yüksüze 0 yük diyelim. L'ye QL dedik. Buna da QM dedik. Ama yük işaretini bilmiyoruz. K küresi yalıtkan sapından tutularak önce L'ye sonra M'ye dokundurulup ayrıldığında yine yüksüz oluyor. K buraya dokundurulduğunda ne olacak? Özdeş olduğu için QL bölü 2 kadarlık yük alacak. Burada da QL bölü 2 kadarlık yük kalacak. Sonra bu M'ye dokunduğunda nötr olduğuna göre QL bölü 2 yük miktarı QM'ye eşit ama zıt işaretli. Yani M ile L zıt işaretlidir. Bu artıysa L eksi, L artıysa M eksidir. Başlangıçta L küresinin elektrik yükü artı 4Q. Bakın artı 4Q'ymuş başlangıçta. Olduğuna göre M küresinin elektrik yükü aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi K'ya dokunduğunda ne olacak K'da? Artı 2Q olacak. Sonra M'ye dokunduğunda nötr olabilmesi için burada eksi 2Q kadarlık yük olmak zorunda. Cevabımız D seçeneğidir.